Değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağ olun, var olun. Bugün Ereğli'de tarihi bir gün. Sel oldunuz, aktınız. Biz de sel olacağız, size akacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Değerli hemşehrilerim, bir seçim aldık. 31 Mart'ta aldık. Yaklaşık bir yıl önceydi. Tam tarihini söyleyeceğim size. 17 Ocak'tı, 17 Ocak. Partimizin genel merkezinde Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel Bey bizi kabul etti. Ve sonra dedi ki, Sayın İlçe Başkanımla bana dönerek, gidin o seçimi alın gelin dedi. Gidin o seçimi alın gelin dedi. O seçimi sizler aldınız, sizler. O yüzden Sayın Genel Başkanım bize güvendi. Sizler bizlere güvendiniz. Bu güveni boşa çıkarmayacağız. Bu güveni boşa çıkarmayacağız. Bize olan güveni boşa çıkarmayacağız. Değerli hemşehrilerim, değerli hemşehrilerim, hemen şunu söyleyeyim. Evet, zor bir seçimdi. O zorlukların altından siz kalktınız. O zorlukların altından kalktınız. 31 Mart'ta bize buranın yönetimini verdiniz. Enkaz bir belediye aldık, enkaz. Enkaz bir belediye aldık. Bakın, bakın. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bunun arkasına sığınmayacağız. Enkazın arkasına sığınmayacağız ve hizmet edeceğiz. Bu şehre, bu şehrin emeklisine, asgari ücretlisine, çocuğuna, kadınına, gencine, herkese hizmet götüreceğiz. Bugün burası önemli bir meydan. Niye önemli bir meydan biliyor musunuz? Birincisi şu: Ereğli tarihiyle, kültürüyle gerçekten mirası olan bir şehir. Tarihinde köy enstitüsü olan bir şehir. Sümerbank'ı olan bir şehir. İşte Sümerbank'tan arda kalan bir 75. yıl Cumhuriyet Şehitleri Parkımız vardı. Ama sonra bu parkı Şehitler Parkı yapmışlardı. Dün itibariyle parkımızı yeniden 75. yıl Cumhuriyet Şehitleri Parkı yaptık.
Ve kent lokantamızı Cumhuriyet Şehitleri Kent Lokantası olarak açıyoruz. Cumhuriyet Şehitleri Kent Lokantası olarak açıyoruz. Değerli hemşehrilerim, Sayın Genel Başkanımı çok bekletmemek adına çok uzatmayacağım. Ama bazı şeylerden kısaca bahsetmek istiyorum. Bundan sonra konumumuz ne olursa olsun, belediyenin durumu ne olursa olsun hizmeti üreteceğiz. Bakın, bir kurumun önündeyiz. Sosyal Güvenlik Kurumu. Bizim hesaplarımızı bloke eden kurum. Size müjdesini veriyorum. Ödeyeceğiz borçlarımızı. Ödeyeceğiz borçlarımızı. Bize olan güveni yok saymayacağız. Bize olan güveni boş çıkarmayacağız. Ve bu şehir artık hak ettiği hizmet alacak. Bu şehir artık Ereğli olacak. Mirasına sahip çıkacak. Yaşlısına sahip çıkacak. Gencine sahip çıkacak. Evet, olanaklarımız kısıtlı ama her şeyi zorlayacağız. Bizim yaptıklarımız bugüne kadar o kadar çok şey var ki. Ama tekrar ediyorum. Ben her fırsatta bunları anlatıyorum sizlere. Her fırsatta anlatıyorum. Bugün tekrar ediyorum. Sayın Genel Başkanımı bekliyorsunuz. Siz onunla kucaklaşmak istiyorsunuz. Siz onu görmeye geldiniz. Onu dinlemeye geldiniz. Sayın Genel Başkanımı çok bekletmemek adına belediyede yaptıklarımızı anlatmayacağım. Ama bir şey söyleyeyim. O da şu. Bu şehir işte burada. Ereğli burada. Genel Başkanımız burada. İktidara yürüyoruz. İktidara yürüyoruz. İktidara yürüyoruz. Hep beraber yürüyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, mutlulukla selamlıyorum. Hepinize güzel günler diliyorum. Mutlulukla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Şimdi özür diliyorum. Burada misafirlerimiz var. Bugün şehrimiz, evet, genel başkan yardımcılarımızı ağırlıyor. Bugün şehrimiz Gençlik Kolları Genel Başkanımızı, parti meclis üyemizi ağırlıyor. İl başkanlarımızı ağırlıyor. İlçe başkanlarımızı ve belediye başkanlarımızı ağırlıyor. Hepsine buraya kadar geldikleri için saygılar, sevgiler sunuyorum. Yüreklerine sağlık, ayaklarına sağlık. Misafirperverliğimizi hep beraber gösterelim. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyoruz. Ereğli'mizi hizmetle buluşturan Belediye Başkanımız Sayın Ümit Akpınar'a.